Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Huawei P9 Lite'larda nasıl koyu tema yapılır onu göstereceğim. Çünkü bazıları koyu temalar bölümünden yapıyor. Ama arkadaşlar biz temalar bölümü yapmayacağız. Yani arkadaşlar çünkü öyle olmuyor. Arkadaşlar şimdi buradan ayarlara giriyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra arkadaşlar buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Bakın aşağı doğru indirdiğimizde burada erişebilirlik var. Bakın erişebilirlik görüyor musunuz? Arkadaşlar ona tıklıyorsunuz. Sonra erişe burada erişebilirlik var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Bakın burada rengi ters çevirme. Bakın rengi ters çevirme var. Ona tıklıyorsunuz. Bakın tıkladığınızda görüyorsunuz. Oldu bakın. Burası beyazladı. Bakın. Bunu kapattığımızda burası siyah ya. Bakın siyah ya. Açıyoruz. Beyazlıyor. Çıkıyoruz. Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Siyah tema yapınca her şey siyahlaşıyor yani. Görüyorsunuz. Her şey siyah tema oluyor. YouTube'da oluyor. Giriyoruz YouTube'a. Şöyle bakın bir şey yazalım. İsmimizi yazalım. Ahmet. Kanalımıza bu arada abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada siyah tema olduğunda görünüşler falan farklı oluyor, görüyorsunuz. Benim böyle değil ama beyaz benimki böyle oluyor. Bakın. Yani 19 aboneyiz. Sizlerden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve kanalımızda şu anda 944 görüntüleme almışız. Sizlerden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. İsterseniz tekrar yapmak için de ayarlar bölümüne girip erişebilirlik, rengi ters çevirme deyip eski haline döndürebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de bir dakika bir şey daha deneyeceğim.
Ben. Özelleştir. Simgeler. Default. Yani default. Evet. Evet. Biraz daha bir parlaklık oldu. Şimdi tekrar bir rengi ters çevirelim. Düzelmedi. Yani yok öyle bir şey. Neyse. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.